Fırsat üretme konusundaki liderlik iddiamızı sürdürmeye devam ediyoruz. Müthiş bir iş için beraberiz. İster Al-Sat yapalım, istersek üzerine arsa geliştirme yapalım. Buyurun beraber inceleyelim. Arsamız Maltepe Cevizli'de otobana kapanma şansı olmayan tabela değeri olan 2800 metrekare 1.75 emsale sahip bir arsa. Mevcut durumunda üzerinde 4 bağımsız bölümden oluşan toplamda 3000 metrekare kapalı alan var. Bu kapalı alan içinde de aylık 600 bin TL artı KDV kira ödeyen kiracı mevcut. Bu bizim için yan gelir olarak zaten bonus. Bunu kenara koyduk. Bizim için ticaretin asli gereği alırken kazanmaktır. Dolayısıyla bu mülke asıl ilgi alakamız bundan sebep oluşuyor. Bölgeyi analiz edip sahayı taradığımızda mevcut parselimizin arkasında kalan tabela değeri olmayan mahalle arasındaki parsellerin bile metrekare fiyatları 90 bin TL ve 100 bin TL arasında seyrediyor. Muadili olan, tabela değeri olan, çok da bulmak mümkün değil, seyrek olan aynı eşdeğer parsellerin de metrekare fiyatları 150 bin TL ile 200 bin TL arasında seyrediyor. Bırakın muadillerinin yarı fiyatı, muadili olmayan mahalle arasındaki parsellerin bile fiyatında altında alıyoruz. Bizim parsel metrekare maliyet fiyatımız 70 bin TL. Yani 2800 metrekare arsamızı 200 milyon TL'ye elde edebiliyoruz. Muadillerine göre değerlendirdiğimizde ortalama 400 milyon TL ile 550 milyon TL arasında değerlediğimiz parselimizi sadece 200 milyon TL'ye alabiliyoruz. Bunun gibi süper fırsatlardan haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki fırsat videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.